Pandemiyle beraber başlayan krizler ve onun da beraberinde getirdiği artçı şoklar. İşte bunlarla birlikte bir anda navlun fiyatları doruğa doğru çıkmıştı. Ardından da yavaş yavaş pandeminin de etkileri atlatılmasıyla beraber çözülmeye başladı. Ve şimdi gelinen noktayı işte konuşuyoruz. Hemen e, konuğumuza merhaba diyelim. Cihan Özkal şu anda bizi bekliyor. UTİKAD Yönetim Kurulu üyesi. Hemen Cihan Bey'e merhaba diyoruz. Hoş geldiniz efendim yanımızda.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Şimdi öncelikle on bin dolarların üzerine çıkmıştı pandemi süresinde baktığımızda ve navlun bedellerinin bu derece yüksek olması tabii küresel ticareti de derinden etkilemişti. Şimdi geldiğimiz noktada acaba durum nasıl, o çözülme nasıl devam ediyor ve aşağı yönlü hareketlilik tabii bu e, ileriki dönemde de devam edecek mi, ne dersiniz?
Evet, gerçekten navlunlarda ciddi düşüşler var. Biliyorsunuz dünya ticaretinin neredeyse yüzde seksen üçü, yüzde seksen dördü deniz yoluyla yapılıyor. Ve bu çok önemli bir dünya ticareti etkisi çok büyük. Geçen sene bu zamanlarda neredeyse kırklık bir konteynerin navlunu on bir bin dolar seviyesindeydi. Ama şu anda son baktığımızda dört bin beş bin dolarlar seviyesine kadar düştü. Bu Uzak Doğu ve kıta Avrupası arasındaki e, trafikte, özellikle mal hareketinin çok yoğun olduğu bölgelerde ciddi düşüşler var. Bu e, tabii ki bunun nedenleri var. Burada en büyük neden pastanın biraz küçülmesi e, ve bu resesyon beklentileri, Çin'de tedarik zincirindeki aksamaların önceden e, büyük perakendeciler tarafından e, öngörülmesi nedeniyle erkenden siparişlerin e, alınması, yüklemelerin halledilmesi ve bu geçtiğimiz dönemde de yüklerin azalması. E, bu önemli bir etki. Bu yüksek enflasyon ve resesyon beklentileri de bunun üzerine açıkçası tuz biber ekti diyebiliriz. E, bu nedenle şu anda e, düşündüğümüzden, yani iki bin yirmi üçün ortalarında e, düşündüğümüz navlun seviyeleri şu anda yılbaşından önce gerçekleşecekmiş gibi ve yani pandemi öncesi e, seviyelere, iki üç bin dolarlara, kırklık konteyner bazındaki seviyelere gelecekmiş gibi duruyor. Bu önemli bir e, bilgi, önemli bir gelişme. Çünkü e, Türkiye açısından biliyorsunuz ham madde ve yarı mamul ithalatı çok önemli e, ve bu navlun bu ticarette önemli bir paya sahip. E, bu Türkiye'ye katkıda bulunacak bir e, gelişme, navlunların düşmesi. Çünkü biz Uzak Doğu'dan aramalı ve ham madde ithal edip bunu mamule çevirip e, Avrupa ve e, Amerika kıtasına ihraç eden, e, Orta Doğu'ya ihraç eden bir ülkeyiz. Dolayısıyla bunlar Türkiye'nin yararına.
Tabii tüm bu tabloya baktığımız zaman önemli olan da bir nokta var. E, pandemi süreciyle beraber Çin'le başlayan işte o lojistik de kriziyle birlikte önemli de bir problemin tabii kapıları açılmış oldu. Üretilen ancak ulaştırılamayan malla alakalı büyük de problemler yaşadı dünyanın geri kalan kısmı. İşte böylesi bir ortamda Türkiye'nin tabii jeopolitik konumu dolayısıyla da e, önemi bir kat daha artmış vaziyette. Hatta Azerbaycan Savaşı'nın da işte Karabağ Savaşı'nın da Azerbaycan'ın lehine sonuçlanmasıyla birlikte Zengezur koridorunun da açılmasıyla bambaşka da bir ortam oluşacak. Türkiye dünyası da Türk dünyası da bütünleşerek yoluna devam edecek.
Evet, evet.
İşte böylesi bir ortamda Türkiye adına nasıl bir açılım olmasını bekliyorsunuz ve önümüzdeki dönemde özellikle de yine düşmeye devam eden navlun bedelleriyle birlikte acaba Türkiye ticarete nasıl yön verecek, ihracata nasıl yön verecek?
Evet, biz hem derneğimizde hem de uluslararası e, katıldığımız toplantılarda, yurt dışındaki konfederasyonlarda, lojistik e, S T K'larındaki toplantılarımızda şunu gözlemliyoruz. E, e, Türkiye'nin gerçekten önemi artıyor. E, neden diyeceksiniz? E, daha önce bütün e, üretim yatırımlarını Çin'e yapan firmalar, e, sadece tek tedarikçiyle çalışan, e, Çin'le çalışan firmaların bir kısmı e, Türkiye'ye yönlerini çevirmiş durumdalar. Bu çok büyük bir fırsat. Bu belki daha önce de, de konuşuldu ama e, e, konuşmanın ötesinde bir takım veriler e, görmeye başlıyoruz. E, yeni yatırımcılar artık e, sadece Çin'i veya sadece e, orada üretimi e, düşünmüyorlar. Aynı zamanda e, Türkiye gibi veya Avrupa'da e, e, Polonya gibi daha kısa sürede tedarik edilebilecek veya buna yumurtaları aynı sepete koymamak da diyebiliriz. Farklı farklı tedarikçilerle e, yollarına devam etmek istiyorlar. Bu bence e, Türkiye için çok önemli bir fırsat. Aynı zamanda bununla beraber e, taşıma maliyetlerinin de düşmesi ve bunun düşündüğümüzden daha kısa sürede gerçekleşmesi e, açıkçası Türkiye'nin lehine e, bir pozisyon e, gösteriyor. Burada çok akıllıca davranmamız gereken şey e, Türkiye'nin lojistik altyapısına mümkün olduğu kadar çok yatırım yapmamız lazım. Demiryollarının hala bu yatırımlara çok ihtiyacı var örneğin. Limanlarla demiryolu bağlantılarını e, oluşturmamız lazım. Lojistik depolara önem vermemiz lazım. E, liman yatırımlarımız devam ediyor ama bunları mutlaka e, içerideki e, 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 organize sanayi bölgeleri, demiryolu hatlarıyla veya e, otobanlarla birbirlerini birleşmesini, mal akışının hızlı olmasını sağlayacak her türlü yatırımı süratle yapmamız gerekiyor. Böylece bu ticaretten daha fazla pay alırız ve bizim iki bin yirmi üç hedeflerine, ihracatta dış ticaret hedeflerimize daha hızlı ulaşmamızı sağlayabiliriz.
Cihan Bey çok çok teşekkürler. Size iyi akşamlar diliyoruz. Çok sağ olun efendim.
İyi akşamlar, teşekkürler, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Milyonların gözü